Merhuma Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailesi, sevenleri ve sanat camiamıza başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun, ifadelerine yer verdi. Özkan Uğur'un acı haberi sevenlerini yasa boğdu, çok özelsin, hep öyle kalacaksın. Bir süredir yoğun bakımda tedavi gören Özkan Uğur'dan acı haber geldi. Özkan Uğur'un vefatı sanat dünyasını yasa boğdu. Usta sanatçının ardından başsağlığı mesajları art arda geldi. Yonca Evcimik, yeri doldurulamayacak bir sanatçı. Çok üzgünüm ve şaşkınım. Çok küçük yaştan itibaren tanıyorum. Gerçekten bunu atlatacağını düşünüyordum ben. Herkese pozitif enerji veren bir kişilikti. Hiç onu kızgın kırgın görmedik. Sevenlerine, ailesine Allah sabır versin. Demet Evgar, senin gibi çocuk kalan, dostluğuyla insanın yüreğine işleyen dünyada kaç kişi vardır acaba? Yeteneğin zaten nadir gelir, tanıştıktan sonra, kızım, dedin hep bana. Baba, dedim ben de. Şaka da olsa, vazgeçmedik her görüşmemizde. Bir sonraki görüşmemiz bu mekanda olmayacak sadece, seni özleyeceğim, çok. Bir tanecik sevgilin Aysun abla ve dünya harikası oğlun başta olmak üzere tüm sevenlerine sabır diliyorum. Seni seviyorum, kızın. Özkan Uğur'un vefatı sonrası Mazhar Alansın, canlı yayında ağlamaktan konuşamadı. MFÖ grubunun üyesi olan ünlü sanatçı Özkan Uğur'un vefatı sevenlerini yasa boğdu. MFÖ'nün bir diğer üyesi olan Mazhar Alansın ise Özkan Uğur'un vefat haberini aldıktan sonra bağlandığı canlı yayında ağlamaktan konuşamadı. Ünlü müzisyen ve oyuncu Özkan Uğur, tedavi gördüğü hastanede 69 yaşında hayatını kaybetti.